Arkadaşlar, bugün hep beraber Roblox'ta kol güreş oyunu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi 711 milyon gücüm var. Buraya geçmek istiyorum. Bundan sonra harita sahil, gemiden kaçıyorsun. Ondan sonra şey geliyor. Ben biliyorum izledim bir videoda. İngiliz bir videoda. Şey geliyor, böyle zehirli bir şeyler geliyor ama işte ben de oraya gitmek istiyorsun. Orada Void makinesi varmış. Birisi bana arkadaş istiyor attı. Kabul edeyim mi, kabul etmeyeyim mi? Tanımadığım insanı kabul etmeyeceğim. Siz de böyle tanımadığınız insanların arkadaş isteği atmayın. Ben eskiden yapıyordum. Çok kötü bir şey oldu. 200 tane arkadaşımdan fazla arkadaşım olmuyordu. Bu yüzden bir daha arkadaşlarımı kabul edemiyordum. Ama silmeyi öğrendim. Silmek üzerine tıklayıp 3 tane noktayı hatırlarsam ondan sonra unfriend galiba basıyordum. Şu an ben tamı tamına 738 güç var. Birazdan 1 milyar güç olacağım. Şu çocuk 8 milyar. 3. Ama ilk önce like atıp benim kanalıma, Oğuzhan'ın kanalına ve abimin kanalına abone olmayı unutmayın. Benimkisini zaten izliyorsunuz. Oğuzhan'ınkisi Fortnite Master Sauce, abiminkisi de Oğlotu. Hemen yaptıysanız hemen 8 ay 1 milyara geçiyoruz. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, sizin sayenizde yaptım bunu. Sence bu adamı yenebilir miyiz? Basacağım yeterince. Oh, bu adam çok güçlü. Ben bunu yenememiştim 800 milyon güçte. Oyun error mu verdi? Arkadaşlar. Durun. Evet arkadaşlar, az önce ne olduğunu hiç bilmiyorum. Galiba oyun yani internet kesildi. Yeniden yapıyoruz. Yeterince basacağım. Lütfen, lütfen kazanıyorum. Lütfen. Lütfen, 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 lütfen. Aa, yeneceğim inşallah. Bas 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 bas.
Yeneceğim, yeneceğim. 75 bin para kazandım. Huhu, bu petten alacağım. İnşallah güzel bir şeydir. İyi mi? Lütfen iyi olsun. Bakayım en iyi taktiğim. Nerede o? Yok. Nerede? Bu değil. Bu mu? 30 bin mi veriyor? Astra. Size bu petleri almanızı tavsiye ediyorum. Şu petleri alın. Ben bu petleri istiyorum. Şu en sondaki acaba ne kadar veriyor? Purple Dragon. Ever Overseer. O adam yeni geldi galiba oyuna. Şu an o adamı çok yeni. Bunu yenince imkansız galiba. Çok zor. Oyun yine az önce ne oldu? Neyse. Çok güçlü. Bunun için kaç mı istiyor? 78 milyon mu? Oha. Oyuncu karşılaşmaları. Birisi gelmek istiyor mu? Zaten burada tekim. Evet arkadaşlar, birazcık burada kasacağım. Galiba ben şu an sizin için 1.3 milyar olacağım. 3, 2, 1. Arkadaşlar 1.5 milyar oldum. Bunu hala yapamayacağım galiba. Evet, olmuyor. Buna bayağı bir güç olmalıyız. Bugünlük videomuz bu kadar mı olsun? Evet, bu kadar olsun. Görüşürüz.